Mal Uğur.
Thompson'a geçtim, mermim kalmadı.
Enemies ahead.
Adam var burada da.
Uğur daha bu kadar değil kanka bayılttım. Aa Uğur arkadan yedim. Uğur çok arkadan çok çok çok. Bak önümüzdeki hepsi. Siktir. Abla bize koşman lazım. İlk beni kurtar abla bence. Çünkü ben daha yakınım. Görünmüyorum görünmüyorum. Kanka cover'dayım. Ben geleceğim sana. Kanka adam karşıda.
Ben gelirim, sen canını doldur.
Kanka bende bandaj var. Çok oldu. Kanka adam önümüzdeki karşı, karşıya da. Kanka yedi altmış iki var mı ya?
Lan duvarın oradan nereye vuruyor ya?
Uğur beş elli altılı silahını bana verebilir misin varsa?
Ben Thompson'a geziyorum şu an.
Bende mermisi var işte o yüzden diyorum. Uğur.
Lan arkada da biri var. Arkada da biri var. Eyvah.
Uğur.
Arkada da biri var. Ee, iki yüz seksen yönünde.
Enemies ahead.
Gördüm gördüm. Nerede? Kanka onu git sen kurtar, ben kurtaramam. Smokluyorum ben de hatta orayı. Ulan Uğur mermim de yok. Geliyor. Of yattı son anda ya. Çok yedi kanka, üstünüzde küçük kulübenin orada. Küçük kulübenin
Enemies ahead. Enemies ahead.
Uğur basılı. Nasıl gitti canım?
Allah'ım çıkar. Yes be. Uğur.
Enemies ahead.
Uğur ben daha yedim Uğur. Kanka ben baygınım.
Sesini zar zor duyuyorsun silahını ya. Gel buraya.
Kanka adam hesap attı iki tane ya.
V S S de sıkıyor. Bak şey tarafında yüz elli galiba.
Kanka ben de göremiyorum adamı ya.
yüz elli olması lazım.
Kit var, kit var mı ya?
Bende şu an hiçbir şey yok. Kaskım falan da parçalandı zaten.
Uğur kitin var mı? Kanka o adam çok sıkıntı ya.
Aha, aha buradaymış buradaymış.
Tamam.
Adam burada. Çatıda da bir tane var.
Nerede kanka bir işaret yapalım.
Enemies ahead.
Değil mi? Bayılttı bayılttı Uğur tarafından.
Bir tane daha var. Aynen buydu.
Evet. Yok kanka ya. Kanka o dikeyi ben alacaktım. Bak silahlarını saklamış aklımda. Kanka dikeyi verebilir misin?
Geldim.
Kanka karşımızda adam var bak. Uğur karşımızda adam var. Bu beni bayıltmadı. Kanka başkası var ya. Bana öyle geliyor. Ben en son biz ikimiz de aynı anda bayıldıklarında bu evdeydi adam.
Enemies ahead.
Kaç leşim var Uğur? Bende de.
Geliyorum bir saniye.
Kanka beş elli altı bana lazım ya. Bayağı. Hiç mi? Kanka buraya.
U M P kırk beş ile oynayacağım.
Kanka hilal. Hilal.
Enemies ahead.
Nerede bir işaret atsanıza.
Uğur hangi evde işaret at.
Enemies ahead! Ahead!
Adam yok orada. Gelin fişeğe gidelim. Bu sıkmamıştır. Fişek burada. Kanka ben unuttum ben de.
Drop mu fişek mi? Fişek nerede? Tamam.
Aha.
Drop neredeydi?
Enemies ahead!
Dur lan dur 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 dur. Telefon bastı. Tamam.
Bas bas bas.
Durayım mı devam mı?
Enemies ahead! Enemies ahead!
Arkamdayım. Kanka ya. Kanka ya. Benim bütün ayarlar gitti. Benim sıkma şeyi falan hep yanında duruyor ya. Nasıl kaçacağım ben onu? Araba araba. İki tane araba.
Ah be, mermim yok.
Kanka araba arkası. Uğur benim üçüncü bayılış kanka. Çabuk koş. Dur ağaç şuraya geç.
Bu sefer cidden tüm mermileri şey yaptım. O arabanın oradaki öldü. Bir numaraya bayıltan. Ben silah da bulamadım. U M P ile devam ediyorum şu an.
Bende de
Mermi olmadıktan sonra silah ne yapayım?
Ben burada bir adam daha öldürdüm ha.
Hallettim be işte.
M dördü mü?
Enemies ahead. Enemies ahead.
M yirmi dördü de varmış adamın ya. Kanka ben o ablayı bekliyordum da. Bu ne lan, ne olmuş? Kanka dur, ne olmuş ya? Ben şu an yön tuşuyla gidiyorum ha. Yürüme tuşuyla araba sürüyorum.
Telefon öyle bir kasıyor ki.
Onu nasıl yapacağız kanka? Girdim. Bırak. Ha, tamam. Oh rahatladım. Kanka bir de benim arabadan çıkma şeyi çok sinirli. Sağ en altta. Onu nasıl düzelteceğim? Hani arabadan kafayı çıkarma şeyi var ya. Evet.
Neyse. Bakayım bir. Çok sağda ya.
Şuraya M yirmi dört için uzun çekim şarjör attım, haberiniz olsun.
Enemies ahead!
Alan iki leş mi?
Kanka beş T'yi kapattım da beş tane bir sürü kapattım. Neyse gidelim gel. Uğur kaç leş var? Bende de yedi. Abla sende?
<laughs> üç.
beş, on. Bir yirmiye tamamlayalım ya. Kanka bir baktım. İki tane psikopat birbirini kovalıyor arabayla. Takımlı kanka. Vurur. Aa, benzin bitti. Yok lan arkada. Ne koşalım? Koray da benim gibi TikTok'ta geziyor kanka. M yirmi dört ve susturucu. Kanka ben de yelek falan hiç.
Bir şey diyeceğim. A V M'nin sesini duydunuz mu? A V M'nin sesini duydunuz mu? Susturuculu bir de.
Ben sıktım M yirmi dört'e.
Drop dibimizde.
Nerede? Kanka H S Snip H S Snip şey yaptı. Oğlum benim zırhım yok ya. Olabilir.
Benim çantam seviye üç.
Suda değil ki.
Suya inmiyor be.
Lan yeleği alsam iyi olurdu da. Ye- yeleğimin canı yarıdan biraz daha az.
Al. Al verdim. Yeleği al gel.
Nerede kanka? Al. Dur da almayacağım abi. Alma. Sen alma. Al. Koray yazdı.
I got supplies.
Buraya beş elli altı attım, haberiniz olsun.
Nereye?
Buraya gel. Yerde.
Kanka ben sana maçın başında ne dedim? M yedi yüz altmış iki altı X çok iyi. A K kadar bu en azından sağ sola gidiyor. Yukarı aşağı gitmiyor. A V M nerede ki? He, yanda vuruyor değil mi? O. Aptal. Yok kanka. Adam çok iyi oynuyor. Ve dört kişilerse bitti. Ama yeniden birini bayıltıp öldürürsek şartlar eşitlenir.
Enemies ahead.
Hadi sen bizden çok uzaksın, yanımıza gel. Oha, iki araba,
Enemies ahead.
iki araba ne olmuş? Kanka araba hareket ediyor oradaki. Kanka araba hareket ediyor. Tamam.
Enemies ahead.
Kanka arabalar birbirine girmiş orada, bak hareket.
Arkadan da araba geldi. Kanka arkadan da araba geldi ha. Gördüm adamları. A V M'li bu herhalde kanka. Oo, bir tane S yedi. Kanka benden bir S yedi de bayılmadı. Abla bakma öyle abla, ölürsün. Oğlum dördüncü bayılışım ya. Yaşıyor mu kanka hala biri? Arkamızdakilere ne oldu?